Annelik bir yerde emekli olunabilen bir şey değil. Sonsuz devam eden bir şey olduğu gibi kendinizden çok evladınızı düşünüyorsunuz. Anneler güçlüdür, anneler şefkatlidir, anneler korumacıdır. Anneler çocukları için her şeyin en iyisinin olmasını isterler. Çocuklar için bir gününü boşa harcamayan, her saniyesini dualarla geçiren bu annelerin Anneler Günü öncelikle kutlu olsun. Birçok gencimiz var şu anda içeride. O yüzden bu Anneler Günü'nde bir anne olarak en büyük temennim odur ki o gençler anacıklarına kavuşsunlar inşallah tez zamanda. Çocuklar çok daha özgür büyüyebilsin. Bu ülkede biz D M D hastası olan, S M A hastası olan çocukların nasıl parayı bulabileceklerini düşünmediğimiz yarınlara ihtiyacımız var artık. Bu çocukların daha iyi hale gelebilmesi ve iyileşmesi için o kadar yerlere harcanan o paraların bir evlat kadar ayrılması bu kadar zor olmamalı. İşte o günlere inşallah kavuştuğumuz zaman ne analar ağlayacak, ne anneler evlatları için endişe duyacak ve ondan sonrası için bu memlekette doğan her çocuk geleceğe çok daha emin adımlarla adım atmaya devam edecek. Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum.